Sırada özel bir röportajımız var. Dünyanın en büyük palm yağı üreticilerinden Malezya'nın Tarım ve Emtia Bakanı Abdül Ghani, Türkiye ziyaretinde A Para muhabiri Rıfat Fırat'ın sorularını cevapladı. Ghani, Türkiye ile ticari ilişkilerden palm yağına yönelik eleştirilere kadar birçok konuda önemli açıklamalarda bulundu. Şimdi o açıklamaları seyrediyoruz.
Malezya Plantasyon Endüstriler ve Emtia Bakanı Johari Abdul Ghani ile birlikteyiz. Öncelikle hoş geldiniz diyeceğiz. First of all, uh, thank you for joining us today.
Thank you.
I would like to start with your visit to Turkey.
Ee, katıldığınız için teşekkür ederim.
What is the main purpose of your visit?
Ziyaretinize değinmek istiyorum. Türkiye ziyaretinizin asıl amacı nedir?
Well, uh, <clears throat> first of all, I think uh, <clears throat> Turkey is one of the important market for Malaysian palm oil.
Türkiye e, önemli bir piyasadır palm yağı için.
We export probably about uh, almost uh, nine hundred thousand uh, metric ton per year. And certainly with the new requirement of the European Union wanted to see that uh, any palm oil being exported or being used for the, for the product that they want to sell to Europe has to be a, a palm oil that follow the sustainable uh, principle of, uh, of the product that we sell to any uh, part of the European Union.
Biz e, ortalama neredeyse dokuz yüz bin metrik ton yıllık ihracat yaparız buraya. Ve kesinlikle e, yeni talepler doğrultusunda, Avrupa Birliği talepleri doğrultusunda bizden herhangi bir, bir palm yağı ihracatı yapılırken ya da Avrupa'ya satılacak üründe kullanılırken kullanılacak palm yağının sürdürülebilir bir prensiple üretip üretilmediğini görmek istiyorlar. Özellikle bizim herhangi bir, bir Avrupa Birliği ülkesine satışımız varken Türkiye'de e, böyle bir ülke, çok iyi tüketici ürünleri üreten bir ülke, standart olan bir marka ve buradan Avrupa piyasasına erişimi var.
And you know, Turkey is uh, one of the country that have a lot of good consumer brand, and these are uh, world standard brand. And most of these products basically reach the European market. And we would like to give assurance to all the uh, business partners in uh, Turkey that uh, our palm oil, uh, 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 the palm oil that we produce in our follow our four principle of sustainability.
Biz de burada bütün e, taraflarımıza Türkiye'de güvence vermek istiyoruz. Bizim palm yağımız, palm yağı üretimimizin, ülkemizdeki üretimin dört temel sürdürülebilir prensibi doğrultusunda üretildiğini anlatmak istiyoruz.
That means we will make sure that all the palm oil that landed in Turkey, that subsequently being produced, used and produced to make a product of uh, any consumer product that use palm oil, it has to be uh, go through the process of, of uh, you know, uh, deforestation free.
Türkiye'ye gelen bütün palm yağlarının ve burada kullanılıp e, herhangi bir tüketici ürünü üretiminde kullanıldığı zaman bu kullanılacak palm yağının e, özellikle ormansızlaştırmaya uğramadan üretildiğini kanıtlamak.
And then number two, they must be able to have the traceability.
İki, takip edilebilir ürün olduğunu göstermek.
And then number three, they must make sure that uh, every of this palm oil is produced on the land that have a proper certificate in order for them to produce the uh, palm oil.
Üç, e, her üretim yapılan palm yağının tarlada sertifikalı bir şekilde üretimi yapıldığını göstermek ve dördüncü ek olarak maddemiz de her e, kullanılan işçinin ya da işin uluslararası işçi prensipleri doğrultusunda olduğunu doğrulamak
And of course, last but not least, uh, we want to make sure that any labors that we use have to follow a standard of International Labour Organization.
All right.
istiyoruz.
Given Turkey is strategic location as a bridge between Europe and the Middle East, can you discuss how this region can take advantage to expand the market reach of the Malaysian uh, palm oil industry?
Türkiye'nin stratejik konumuna bakacak olursak Avrupa ve Orta Doğu arasında köprü konumunda olduğunu görürsek, burada bu konumun avantajını kullanarak Malezya palm yağı endüstrisi nasıl bir fayda görebilir?
You know, if, if the, the twenty-seven countries in Europe, if they can, uh, uh, we, if we can assure them that whatever palm oil that is a product that we produce here, complying with the sustainability, what they want, so then automatically, uh, all these products that be manufactured in uh, Turkey will be able to have larger market in Europe.
yirmi yedi ülke var Avrupa Birliği'nde. Bu ülkeler e, güvencelerimize kabul ederse bizim Türkiye'de palm yağı bazlı ürünlerimizin onların istediği sürdürülebilir kanunlarına uyumlu olduğunu gördükleri zaman Türkiye'de üretilen ürünler e, Avrupa'da daha büyük bir piyasaya hitap edecek.
When they have a larger market in Europe, automatically they need to produce more product, and then they will then in turn import more palm oil from Malaysia.
Bu büyük piyasaya hitap edince daha da çok ürün üretme ihtiyacı ortaya çıkacak ve Malezya'dan daha çok palm yağı ithal edecek.
Considering the existing market dynamics, what are the potential areas for growth for Malaysian uh, palm oil within Turkish market?
Halihazırdaki piyasa dinamiklerini göz önünde bulundurursak, özellikle Malezya palm yağı potansiyeli Türkiye piyasasında nasıl gelişebilir?
So it's a huge potential.
Büyük bir potansiyel var.
As you get all these brand is accepted by the world, not only Europe, they can go to America, Canada, and mid, and also the entire Africa, as well as any part of the world.
Bütün bu markalar dünyaca kabul edildiği zaman sadece Avrupa değil. Buradan Amerika'ya, Kanada'ya, ayrıca yani bütün Afrika kıtasına ya da dünyanın herhangi bir yerine ihraç edilebilir.
So by because the brand come from Turkey, and most of the F M C G product, fast-moving consumer product, is produced by Turkey, so definitely uh, that will be advantage for Turkey, because they buy palm oil from a country that's comply with the world standard of, uh, sustainability.
Ama marka Türkiye'den çıkacak ve F M C G ürünleri, yani hızlı tüketim ürünleri Türkiye'de üretildiği için kesinlikle bu Türkiye'nin avantajına olacaktır. Çünkü Türkiye palm yağını dünya standardıyla uyumlu, sürdürülebilir üretim olan ülkeden alacak.
Uh, palm oil is often targeted by various N G Os and organizations for uh, both uh, environmental and health reasons.
Palm yağı genellikle birçok e, S T K ve kurum tarafından hedef gösterilir. Özellikle çevresel ve sağlık sebeplerinden ötürü.
How to do address the sponsors?
Bunlara nasıl değinirsiniz?
Okay. Whoever been, uh, accusing us about a palm oil it cause a mental health, I think there's no scientific evidence to say anything about palm oil that is not good for human consumption.
Evet, e, bize suçlama yapan taraflar palm yağı konusunda bir sağlık sıkıntısı, zihinsel sağlık sıkıntısı var diyebilirim. Çünkü palm yağı konusunda insan tüketimine zararlı bir yanı yok.
Um, I give you an example that, you know, produce me one scientific evidence that to show that this palm oil is not good for human consumption.
Size bir örnek vereyim. Ben bir bilimsel delil görmek istiyorum sizden. Palm yağının insan sağlığına zararlı olduğunu göstersin.
There's none. So what happened now, because they cannot have this scientific evidence, now they will now start using environment as an issue.
Bu kadar. Şu an olan şey, bu bilimsel kanıt olmadığı için çevresel konular üzerinden bir deneme yapıyorlar.
Now this environment also, we have now resolved the issue about the, uh, the sustainability principle.
Özellikle e, sürdürülebilirlik üzerinden, prensipler üzerinden bir dayatmaları var.
We will comply with that. But what one thing that I want to establish here, palm oil is the most competitive edible oil in the world.
Ama biz zaten bunlara uyumluyuz. Değinmek istediğim şey şu. Palm yağı en rekabetçi tüketim yağıdır dünyada.
Example, if you have one hectare of land that you plant palm oil, oil palm, you will be able to get three point three million, three point three metric ton of edible oil.
Örnek vereyim. Bir hektarlık toprağınız olsun ve buna palm e, ekmiş olalım. üç nokta üç metrik ton tüketilebilir yağ üreteceksiniz oradan.
Whereas if you take sun, uh, soybean oil, one hectare, you can only get zero point five metric ton.
Ama diyelim ki soya ya da ayçiçeği ektiniz o bir hektarlık toprağa.
If you use sunflowers or rapeseed oil, you can only get zero point eight ton per hectare.
sıfır nokta beş metrik ton yağ çıkar oradan. Ayçiçeği ya da benzer yağlarda sıfır nokta sekiz ton hektar başına bir üretiminiz olur.
So imagine that palm oil is very much needed by the world.
O yüzden şunu düşünmenizi istiyorum. Palm yağı dünyanın ihtiyaç duyduğu bir yağ.
If you do not want to have the world to have a massive deforestation, you have to use palm oil because they give you every hectare is much higher, uh, yield of edible oil, which can reach almost three point three to three point five, uh, metric ton per hectare.
Dünyanın ormansızlaştırmaya gitmesini istemiyorsanız palm yağı kullanmalısınız. Her hektarda daha yüksek miktarda bir hasat alıyorsunuz ve bu tüketilebilir yağ ve üç nokta üç üç nokta beş metrik tona kadar çıkıyor hektar başına.
All right. Uh, dear Minister, uh, pleasure to talk to you.
Tamamdır. Ee, Bakan Bey, memnun oldum.
Uh, thank you for interview.
Teşekkür ediyorum röportajınız için.
Efendim, e, Malezya Plantasyon Endüstriler ve Emtia Bakanı Sayın Johari Abdul Ghani sorularımızı yanıtladı. Sözü merkeze bırakalım.